Uçan Çekirge ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cansın. Bu videomda sizlere bilgisayarınıza nasıl müzik yükleyeceğinizi anlatacağım. Öncelikle YouTube'dan istediğiniz bir şarkıyı seçiyorsunuz. Ben bunu seçtim. Sonra bunun bu linkini kopyalıyorsunuz. Sonra ben bu sitenin adresini size vereceğim. w w w nokta vitto m p üç nokta com sitesine giriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi böyle bir kısım var. Buraya kopyaladığınız linki yapıştırıyorsunuz. Sonra download diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Şunu artık kapatabiliriz. Bekliyoruz. Checking link. Evet, böyle bir ekran geliyor. Burada buna tıklıyoruz. Click here to get vala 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 diyor. Burada download M P üç diyor. İndir M P üç, güzel. Bunu basıyorsunuz. Bu sayfa açılıyor. Bunu şey yapıyorsunuz. OK diyorsunuz. Ve bekliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda müzik yükleniyor. Yüklenmiyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, az önce yaptığımız adımları tekrar ediyoruz ve gördüğünüz gibi müziğimiz yükleniyor. Ben Yandex kullandığım için bende burada çıkıyor. Siz Google Chrome kullandığınızda aşağıda çıkar. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi müziğimiz yüklendi. Masa üstüne gelmiş mi? Gelmemiş. O zaman buradan böyle sürüklüyorsunuz. Ve böyle rastgele bir yere atıyorsunuz. Evet arkadaşlar, müziğimiz yüklendi. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.